Beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Fuğgan Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Fuğgan ne demek?
Yeryüzüne düşen ilk seksi erkek tanesi demek isterdim ama değil. <laughs>
<laughs> Ya dedim ki <laughs> ulan utanıma seksiyi koymuşlar mı gerçekten?
Hani böyle <laughs> hani ismiyle böyle hani şey yapar, cennetten düşme falan filan.
<laughs>
Ben de atayım dedim. Ya Osmanlıca ile Farsça karışımı bir kelimeymiş ama e, Osmanlıca araştırma lüksüm olmadığı için bilmiyorum. E, hırsı bitmeyen hırs küpü demekmiş.
Aa, aa, iyi anlamda hırstır diye umut ediyorum.
Yani işim gereği çok faydasını gördüm eğer doğruysa.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben spor eğitmeniyim, milli takım antrenörüyüm. kırk dört yaşındayım.
Aa, özür dilerim.
seksen beşten beri yapmadığım branş kalmadı ve hepsi lisanslı ve milli olarak.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Kürekte ve triatlonda milli oldum. İki tane oğlum var ellerinizden öper. on üç ve on beş yaşlarında.
Allah bağışlasın. Ne kadar güzel.
Onlara da buradan selam olsun.
Biz de selam gönderelim. Ee, onlar da sporla ilgileniyorlar mı?
Evet, küçük oğlum Furkan Efe e, triatlonda Türkiye şampiyonu oldu.
Oh, tebrik ederim.
Antrenörlüğü ben yaptım. Büyük oğlum Yiğit Muhammed, o da Marmara Bölgesi birincisi oldu.
Çok tebrik ediyorum. Milli takım antrenörlüğünü triatlonda mı yapıyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Evet, triatlonda yaptım ama istifa ettim. Son bir buçuk yıldır sadece özel ders veriyorum. Hı hı.
Özel ders veriyorsunuz. Harikulade. Kelimelerle aranız nasıl?
Yani şuraya kadar iyiydi.
<laughs> Arkada falan fena değildik ama şimdi ne olacak bilmiyoruz diyorsun.
<laughs> Şuraya kadar iyiydi. Evet. Ama buranın heyecanı tabii bir değişikmiş.
Bir hedef puanınız var mı?
Eğlenmek.
Eğlenmek. Tamam.
Sadece eğlenmek.
O zaman yapıştırıyorum ilk soruyu.
Yapıştırın lütfen, gelsin.